Kıymetli kardeşim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu gece, uykuya dalmadan hemen önce hayatını ve ertesi gününü kökten değiştirecek manevi bir yolculuğa çıkacağız. Bu videoda uykuya Allah'ın o şifalı mesajlarıyla nasıl girileceğini ve sabah uyandığınızda neden ve nasıl eskisi gibi olmayacağınızı adım adım, kalpten kalbe konuşacağız. Evet, doğru yerdesin. Çoğumuz yatağa günün bütün yükünü, endişesini, kırgınlıklarını ve yarının kaygılarını ağır bir sırt çantası gibi taşıyarak giriyoruz. Kalbimiz hızla çarparken zihnimiz cevaplanmamış e-postaların, ödenmemiş faturaların, çözülmemiş tartışmaların ve sonu gelmeyen keşkelerin gürültülü bir pazar yeri gibi. Uyuyoruz ama dinlenemiyoruz. Uyanıyoruz ama yenilenemiyoruz. Günler birbirinin yorgun kopyaları haline geliyor. İşte bu sohbetin sonuna geldiğinde sıradan bir uyku öncesi rutininin çok ötesinde bir şey kazanmış olacaksın. Günün tüm yorgunluğunu, stresini ve endişelerini omuzlarından atan, kalbini bir şarj istasyonu gibi ilahi bir huzurla dolduran ve en önemlisi sabah uyandığında sadece dinlenmiş değil, aynı zamanda manen yenilenmiş, ilhamla dolu ve Allah'a daha yakın bir şekilde güne başlamanı sağlayacak uygulanabilir bir manevi sistemi öğrenmiş olacaksın. Bu sadece bir iyi geceler pratiği değil, bu bir yeniden doğuş provasıdır. Peki bunu nasıl yapacağız? Önce modern insanın neden uykularının kaçak olduğunu, neden huzur bulamadığımızı derinlemesine teşhis edeceğiz. Sonra İslam'ın uykuya bakışını, onun nasıl bir mikro ölüm ve ilahi randevu olarak gördüğünü ayetlerin ışığında anlayacağız. Ve en önemlisi, gecenin o sessiz saatlerini ruhumuzu kalibre eden, kalbimizi tamir eden ve bizi Rabbimize bağlayan beş adımlık bir manevi gece kalibrasyonuyla nasıl bir fırsata çevireceğimizi somut dualar, zikirler ve tefekkür yöntemleriyle ortaya koyacağız. Hazırsan o huzur okyanusuna dalalım. Kıymetli kardeşim, önce sorunu doğru teşhis etmeliyiz. Neden yataklarımız huzur bulmamız gereken bir liman değil de fırtınalı bir denize dönüştü? Birincisi, modern hayatın gürültüsü. Gün boyunca zihnimiz hiç durmayan bir otoban gibi. Sosyal medya, haber akışı, iş stresi. Bunların hepsi biz farkında olmadan ruhumuza yapışan birer zihinsel çamur. Yatağa yattığımızda ise o otobanın bütün gürültüsü zihnimizin içinde yankılanmaya devam ediyor.
Mavi ışığın biyolojik etkilerini bir kenara bırakalım. O ekranların ruhumuza verdiği asıl zararı konuşalım. Başkalarının özenle hazırlanmış hayat vitrinlerine bakıp kendi hayatımızı eksik buluyoruz. Sürekli bir kıyas, hiç bitmeyen bir yetersizlik hissi, bildirimlerin esiri olmuş, dopamin döngüsüne hapsolmuş bir zihin nasıl huzur bulabilir? Bu, adeta uyumadan önce ruhumuza aldığımız bir dijital kafeindir. Bedenimizi yorgun, ruhumuzuysa gergin ve uyanık bırakır. Sonra o meşhur ikilem gelir. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları. Yatağımız, kendimizi yargıladığımız bir mahkeme salonuna dönüşür. Keşke o toplantıda öyle demeseydim. O kişiye neden o mesajı attım? Neden daha çok çalışmadım? Gibi suçlamalarla geçmişi değiştirme çabası. Ya yarın o iş olmazsa, ya sağlığımı kaybedersem, ya sevdiklerimin başına bir şey gelirse gibi korku senaryolarıyla da geleceği kontrol etme telaşı. İşte bu iki değirmen arasında ezilen ruh, huzuru bulamaz. İşte bu noktada şu analojiyi aklımızda tutalım. Yatağımız, gün içinde biriktirdiğimiz zihinsel ve ruhsal çöplerle dolu bir konteynere benziyor. Bu konteynerin kapağını kapatıp uyumaya çalışıyoruz ama kokusu ve ağırlığı bütün gecemizi zehirliyor. Amacımız uyumadan önce bu konteyneri tamamen boşaltmak. Ve ikinci sebep, belki de en sinsi olan, şeytanın fısıltıları. Unutma, uykuya dalmadan önceki o sessiz anlar, vesvese için en verimli topraklardır. Şeytan gelir ve fısıldar. Geçmiş günahlarını bir bir önüne serer, seni ümitsizliğe sürükler. Sen iflah olmazsın, Allah seni asla affetmez der. Amacı seni tövbeden uzaklaştırmak, rahmetten ümidini kestirmektir. Sonra gelecekle ilgili korku senaryoları kurar, seni kaygıyla boğar. En sevdiğin insanlar hakkında en kötü ihtimalleri aklına getirir. Seni paranoyaya sürükler. Bu fısıltılar huzurun en büyük düşmanıdır. Peki bu gürültüden ve bu fısıltılardan nasıl kurtulacağız? İşte çözüm, uykuya bakış açımızı değiştirmekte gizli. Rabbimiz Nebe suresinde uykunuzu bir dinlenme yani sübat kıldık buyuruyor. Sübat kelimesi sadece dinlenmek değil, aynı zamanda kesmek, kopmak, ara vermek anlamına geliyor. Yani uyku bizi dünyanın meşgalesinden, gürültüsünden, dertlerinden koparan ilahi bir nimettir. Allah'ın rahmetiyle bize sunduğu bir pause düğmesidir, bir ayettir. Ama bundan daha derin bir anlamı var. Uyku bir mikro ölümdür. Zümer suresi kırk ikinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki, Allah ölecekleri zaman canlarını alır, ölmeyeni de uykusunda canını alır.
Düşün kardeşim, her gece bizim için Rabbimizle özel bir buluşma, ilahi bir randevu fırsatıdır. Şimdi kendine şu soruyu sor. Sen çok sevdiğin, çok değer verdiğin biriyle buluşmaya giderken nasıl hazırlanırsın? Kirli elbiselerle, dağınık bir zihinle, kin dolu bir kalple mi gitmek istersin? Elbette hayır. En temiz elbiselerini giyer, en güzel kokularını sürer, zihnini ve kalbini o buluşmaya hazırlarsın. İşte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem uyku öncesi sünnetleri bu ilahi randevuya hazırlıktır. Abdest almak, yatağını temizlemek gibi fiziksel hazırlıkların yanında asıl manevi hazırlık gelir. Peki biz bu randevuya en güzel şekilde nasıl hazırlanırız? İşte şimdi o beş adımlık manevi gece kalibrasyonuna başlıyoruz. Birinci adım, gatim batımı denetimi, tevbe ve muhasebe. Bu, günü manevi bir muhasebeden geçirmektir. Yatağına oturduğunda sakince gözlerini kapatıp gününü bir film şeridi gibi gözden geçirmek. Nerede hata yaptım, kime kırıcı konuştum, hangi nimete karşı nankörlük ettim, kimi gıybet ettim, kime haset ettim, hangi emanete hiyanet ettim. Bu kendini suçlamak için değil, arınmak içindir. Çünkü bu hataları kabul edip sorumluluk almaktır. Bu ruhun toksinlerden arınmasıdır. Tıpkı günün sonunda yüzümüzü yıkadığımız gibi kalbimizi de günün kirlerinden istiğfar suyuyla yıkamaktır. Bu bir kendini kırbaçlama değil, Rabbine sığınmadır. Bütün samimiyetinle diyeceksin ki, Ya Rabbi, bugün bilerek veya bilmeyerek işlediğim küçük veya büyük, gizli veya açık bütün günahlarım için senden af diliyorum. Pişmanım Allah'ım, lütfen beni affet. Gücün yeterse tövbelerin efendisi olan Seyyidül İstiğfar'ı okumak bu anın tacıdır. Çünkü o duada hem Rabbimizi en güzel isimleriyle över hem de acziyetimizi tam bir teslimiyetle itiraf ederiz. Unutma, bu bir cerrahın ameliyat öncesi ellerini titizlikle yıkaması gibidir. Rabbimizin huzuruna çıkmadan önce kalbimizi günün kirlerinden arındırma eylemidir. İkinci adım, nimet envanteri, şükür. Muhasebeden sonra sıra envantere gelir. Nimet envanteri. Gün içinde fark etmediğimiz veya kanıksadığımız nimetleri tek tek hatırlamak. Sadece büyük şeyleri değil, küçük detayları. Sağlıkla aldığın o nefes, içtiğin bir yudum su, seni anlayan bir dostun telefonu, yolda gördüğün bir kedinin güzelliği, başını soktuğun o sıcak yuvan. Hatta bugün başına gelmeyen musibetler de bir şükür sebebidir. Ayağının takılıp düşmemesi, hasta olmaman, kötü bir haber almaman, bunlar da gizli nimetlerdir.
Çünkü şükür, beynin odak noktasını değiştirir. Beyni eksik olandan ve negatiften var olana ve pozitife programlar. Modern psikolojinin de ispatladığı gibi şükretmek anksiyeteyi azaltır, mutluluk hormonlarını tetikler. Ve en önemlisi Allah'ın vaadine sığınmaktır. Eğer şükrederseniz size olan nimetimi mutlaka artırırım. Sadece dille elhamdülillah demek değil, tefekkürlü şükür, yani kalbinle hissederek, Ya Rabbi, bugün çocuğumun o masum gülümsemesi için sana şükürler olsun, bugün o zor işi başarmama yardım ettiğin için sana şükürler olsun diye spesifik olmak.
İşte sana pratik bir öneri. Her gece sadece üç tane o gün sana verilmiş spesifik nimeti bul ve kalpten şükret. Bu basit egzersiz hayatına bakışını tamamen değiştirecek. Üçüncü adım. Kalp detoksu, affetme ve helalleşme. Bu belki de en zor ama en özgürleştirici adımdır. Kalpteki kin, öfke ve kırgınlık yükünü boşaltmak. Bugün sana haksızlık yapan, seni üzen, kalbini kıran kim varsa onları Allah rızası için affetmek. Çünkü affetmemek, başkasının işlediği bir suç için sürekli kendi ruhunuzu zehirlemektir. Bu zehirle uyumak, sırtında ağır taşlarla uyumaya benzer. Seni yorar, seni hasta eder. Birine karşı kin tutmak, sıcak bir kömürü başkasına atmak için elinde tutmaya benzer. Önce senin elin yanar. Unutma, affetmek, karşıdakini haklı çıkarmak veya yaptığı kötülüğü onaylamak değil, kendini özgürleştirmektir. O yükü sırtından atmaktır. Peygamber Efendimizin Mekke'yi fethettiğinde kendisine yıllarca zulmedenleri nasıl affettiğini hatırla. Bu, gücün zirvesindeyken gösterilen bir merhamettir. Şöyle dua ederek, Ya Rabbi, bugün kalbimi kıran, beni üzen falan kulunu sırf senin rızan için affediyorum. Onun hesabını sana havale ediyorum. Sen de beni affet. Benim yüzümden kalbi kırılan, hakkına girdiğim biri varsa, onların da beni affetmesini sağla ya Rabbi. Unutma kardeşim, sen affederek Allah'ın o güzel ismi olan El-Afuvvun, yani koşulsuzca ve sınırsızca affedenin ahlakıyla ahlaklanmış olursun. Dördüncü adım, kontrolü devretmek, teslimiyet ve tevekkül. Yarının kontrolünün bizde olmadığı gerçeğini tüm hücrelerinle kabul etmek. Tüm planlarımızı, endişelerimizi, korkularımızı ve umutlarımızı her şeyin sahibi olan Allah'a emanet etmek. Bu, tembellik demek değildir. Elimizden gelen tüm tedbirleri aldıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Çünkü gelecek kaygısı uykunun ve huzurun en büyük hırsızıdır. Tevekkül ise kaygıyı huzura, korkuyu güvene dönüştüren ilahi bir formüldür. Ben elimden geleni yaptım, gerisi sende ya Rabbi demenin o muhteşem hafifliğidir.
Bu, kalabalık bir pazarda babasının elini sımsıkı tutan bir çocuğun teslimiyetine benzer. Çocuk yolu bilmez, tehlikeleri görmez ama babasının elini tuttuğu için kendini güvende hisseder. Biz de işlerimizi Allah'a havale ettiğimizde O'nun koruyucu elinin altında huzur buluruz. Tevekkülün en güzel zikriyle. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, O ne güzel vekildir. Bu ateşe atılırken İbrahim Aleyhisselam'ın sözüydü. Ve şu dua ile, Ya Rabbi, yarınımı, işlerimi, ailemi, sağlığımı, rızkımı, her şeyimi sana emanet ediyorum. Benim için en hayırlısını sen bilirsin ve en güzel şekilde planlarsın. Ben senin takdirine razıyım. Beşinci adım. Ruhun pansumanı. Kur'an'dan şifa ayetleri. Artık kalp temizlendi, zihin arındı, şimdi ruhu Allah'ın kelamıyla pansuman etme ve zırha büründürme zamanı. Uyku öncesi okunması sünnet olan ve manevi koruma sağlayan sureleri ve ayetleri okumak. Çünkü bunlar sadece birer okuma eylemi değil, birer manevi kalkandır. Bizi gece boyunca şeytanın fısıltılarından, kötü rüyalardan, nazardan ve her türlü şerden koruyan ilahi bir zırhtır. Peygamberimizin bize öğrettiği o muhteşem reçeteyle. Önce Ayetel Kürsi. Kur'an'ın en büyük ayeti. Onu okuyan Allah'ın koruması altına girer. Sonra Amener Resulü. Bakara suresinin son iki ayeti. Peygamberimiz, kim geceleyin bu iki ayeti okursa, o gece ona yeter buyurur. Hem iman tazeler hem de bir kalkan görevi görür. Sonra Mülk suresi. Kabir azabından koruyucu olduğu müjdelenen bu sure, bize dünyanın faniliğini ve Allah'ın mutlak mülk sahibi olduğunu hatırlatır. Ve son olarak İhlas, Felak ve Nas sureleri. Üçer kez okuyup, avuçlarına üfleyip, başından başlayarak elinin ulaştığı her yere vücudunu sıvaslamak. Felak suresiyle dışarıdan gelecek şerlerden, Nas suresiyle de içimizdeki vesveselerden Allah'a sığınırız. Bu tam bir korumadır. Kıymetli kardeşim, sana bütün bu adımları hayatına hemen bu akşam uygulayabileceğin on on beş dakikalık pratik bir rutin olarak hediye ediyorum. bir. Hazırlık. Mümkünse güzel bir abdest al. iki. Oturma. Yatağına otur, telefonu, tableti kapat, gözlerini kapat. üç. Tevbe ve mühasebe. İçinden birkaç kez Estağfurullahel azim de. Gününü düşünüp Rabbinden af dile. dört. Şükür ve envanter. O güne özel üç nimeti hatırla ve kalpten elhamdülillah de.
beş. Affetme ve helalleşme. Kalbindeki yükleri affettim ya Rabbi diyerek bırak. altı. Tevekkül ve teslimiyet. Hasbunallahu ve ni'mel vekil de. Yarını Allah'a emanet et. yedi. Zırh ve kalkan. Ayetel Kürsi, Amener Resulü ve üçer defa İhlas, Felak, Nas surelerini oku. sekiz. Son adım. Sağ tarafına doğru yatıp Peygamberimizin duasını oku. Bismike Rabbi ve zatu cembi ve bike erfe'uhu. İşte hepsi bu kadar. Sadece on beş dakika. Ama hayatını değiştirecek on beş dakika. Kıymetli kardeşim, gördüğün gibi bu sadece uyumadan önce yapılacaklar listesi değil. Bu, günü Allah ile bitirip yeni güne Allah ile başlamanın bir anartıdır. Bu, dağınık bir zihinle yatağa gitmeden önce o ilahi randevuya ruhunu kalibre etmiş, kalbini onarmış ve Rabbine teslim olmuş bir şekilde çıkmaktır. Bu adımları uyguladığında sabahları sadece bedenen değil, zihnen ve ruhen de dinlenmiş, arınmış ve yenilenmiş olarak uyanacaksın. Kaygının yerini huzur, korkunun yerini güven, umutsuzluğun yerini ise ilahi bir ilham alacak. İşte o zaman başlıkta dediğimiz gibi uyandığında eskisi gibi olmayacaksın. Ya Rabbi, gecelerimizi sana yaklaştıran birer miraç eyle. Uykularımızı bedenimiz için dinlenme, ruhumuz için arınma vesilesi kıl. Bizleri günün sonunda hesabını veren, kalbini temizleyen, ruhunu sana teslim eden ve sabahı senin rızanla, senin nurunla karşılayan şuurlu kullarından eyle. Bizleri şeytanın vesveselerinden, nefsimizin şerrinden, dünyanın aldatıcı meşgalelerinden muhafaza eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Eğer bu manevi gece kalibrasyonu kalbine dokunduysa ve bu huzuru daha fazla kardeşimizin yaşamasını arzu ediyorsan, bu hayrın yayılmasına vesile olmak için videoyu beğenmeyi, yorumlarda amin yazmayı veya kendi uyku öncesi dualarını paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutma. Allah'a emanet ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.